Arkadaşlar, yepyeni bir FC24 kart açılım videosundan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 25 tane paket ayırdım. Güzel paketler var. Ne var mesela? 80 üstü paketlerimiz var. Zanaat paketlerimiz var. Onun haricinde TOTS, totw paketim var. Şöyle ufaktan bakalım. 8 bak 85. Buradan güzel renkli kart bekliyorum. Ondan sonra 82 buradan da gelebilir. 83'lerden de gelebilir. Ve asıl kart beklediğim paket bu. Buradan güzel bir artık Neymar verecek yani. Veya Messi bir şey gelecek buradan. Nadir paketler var. 25 tane paket. Dilerseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Hadi başladık. Bayern'den geliyor. Kim geliyor acaba? Geç 79. Ne diyorum her videoda? 85 ve üstü. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir tane premium altın paket açalım. Bunlar satılabiliyor. Oo, Real'den geliyor. Feller kaçmış? 79 geç. Ama 91 hızı var ha. İyi bak, 91 hızı iyi. Diğerleri tıraş zaten. 85'i açalım. Aha, güzel bir şey geliyor. İspanya. Orta saha. Hadi be. Paraya geldi. Hadi yanında kim geliyor? Tierney geldi. 86 sol bek. İyi, bunları takasa veririz. Geçtik. Bunu satalım. Kaç para ediyor bu? 10 lira ediyormuş zaten. Hep 10 liradan koymuşlar. Bunu transfere gönder. Ama bunu da transfere gönder. Para yaparız oradan biraz. 22 paket kaldı. Açtım bir tane 75 zanaat paketi. Van Dijk mı? Yok. Kim? Delight geldi. 86. Çok güzel. Et yavrum balık tutuyor be. Güzel. 86. Severiz. 83 70 tamam geç. Bir zanaat daha açalım.
Kim lan bu? Musiala. Yok, Müller. Ulan ilk aklıma Müller geldi de demeyeyim dedim. 84. Severiz Müller'i. Çok çakal bir oyuncu. Aha. Al Musrati. Ulan bu sene bak harbi adam gibi top oyna ha. Adam gibi oynayın bu sene. Geçtik. Bir tane Jumbo Premium paket açalım. 24 tane öğe var içinde. Türkiye'den geliyor. Orta saha. Hakan Çalhanoğlu geliyor. Bunda 84'tü. 85 güzel. Geçtik. Bunlar satılabiliyor. Bunları gönder yukarı. Gerisi kalsın. Şu ileride bir paketler vardı ya, nadir paket. Şu nadir altın paketi bir açalım. Sol açık. Kim geliyor? Bu ne? Kim lan bu? Sen kaç yaşındasın kardeşim sen? Allah Allah. Bu kesin var ya, bak şimdi ben bunu yaşlı diyeceğim. Bu kesin genç çıkacak. 96'lı. Geçtik. At bunu transfere. Şu Jumbo'yu da açayım. Gözümü yordu altın paket orada. Orta saha geliyor. Araplardan Wijnaldum. Severiz. O Altay gelmiş. Geçtik. Jetonu alalım. Emre var. Emre'yi sat ya. Rangers'ta at. Bir zanaat paketi daha açalım. Bugün renkli paket vermemeye başladı. Hadi hayırlısı. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 83. Geçtik. 81'lik paket açalım. Amerika'dan stoper geliyor.
85 güzel. Satılabiliyor mu? Yok, tamam. Aldık, geç. Kaç paketimiz kaldı? Kaç cigaramız kaldı? Bakalım. 15. Bir zanaat paketi daha açalım. Bakalım. 83 geç baba. Gelmez bize. Arkadaşlar ezan okunuyor. İnşallah ezandan telif yemeyiz. Geçtik baba. Açtık 80'i. Aha, güzel bir şey geliyor. Oo, hadi ikon geliyor. Oy, oğlum bu ne? Oğlum bu nedir lan? Bu nedir arkadaş? Bu nedir ya? Dur baba, dur dur dur, sakin. Sakin. Çok iyi kart. Geçtik. Satılıyor mu ya? Satılıyorsa var ya efsane olur. Satılmıyor. Çok iyi abi. Geçtim. 80'likten çıktı yani arkadaşlar. 98'lik adam. Şu 83'ü açalım. Aha, bir tane daha geliyor bir şey. Portekiz. Stoper. Manchester City. Ruben Dias. Aynen. Yanında kim geldi? Vertonghen geldi. 91. Çok güzel. Çok güzel bir ikili verdi bana. Fizik 92 bak, iyiymiş fiziği. Geçtik. Bu paket güzeldi. 81'e 2 açalım. İspanya'dan kaleci. Bilbao'dan geliyor. Unai Simon. 83'lük rating ile takımımıza hoş geldin. Aa, Enes Ünal geldi lan peşine. Güzel. Devam ediyoruz. Kaç paket kaldı? Son 11 paket. 77'lik açalım bir tane. Kaleci geliyor. 82 kaleci geç. Geçtik. İyi bir şey yok. Tanıdık yok.
Şu Jumbo Premium'u açalım. Van Dijk mı? Yok. Bot mu? 83. Bunlar satılıyordu, bakalım kim var? Aha, En Nesyri var. Geçtik. Kim var burada? Tanıdık birileri var mı? Bizden yok. Adamı transfere gönder, tamam. Açtık 82'lik paketi. Ulan 80'den ikon verdin, 82'den bir şey vermiyorsun. Bu nasıl olacak ya? 83'lük bir kaleci geldi. Geçtik. FC hadi oğlum biraz canlı ya. Vallahi canlı ya. Ver güzel kartlar. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Açtık 77'yi. Portekiz. Sol bek. Paris. Nuno Mendes geldi. Abi 82 falan düşük bunlar ha. Paketimiz kalmıştı. Alamadığımız adamlar var. Hemen buradan devam ediyoruz. Hiç sıkıntı değil. Attık bunu da. 5 tane güzel paketim kaldı bak. Açtık 83'lüğü. Aha. Vallahi geliyor güzel bir şey. Vallahi güzel bir orta saha geliyor. Stock. 87 ratingle takımımıza hoş geldin. Geçtik. 84'te Grimaldo gelmiş. Açtık 77'yi. Zanaattan bir şey çıkartamadık ya. Renkli paket. El Nasır kim lan? Mane. Ah be Mane. Ulan Beşiktaş forması da ne yakıştı adama ha. Geçtik. Martinelli gelmiş. Bruma gelmiş. Tamam geçtik baba. 77'yi açalım. Allah Allah. Gel El Nasır'dan geliyor. Oğlum üst üste iki Mane verdiniz be kardeşim. Yakışmadı. Şimdi bu Mane'nin birini ne yapacağız arkadaşlar? Hemen takasa vereceğiz. 86'lık takasa vereceğim. Al abi, ver bana 11 tane oyuncu.
Hop gördüm. Al abi, ver bana güzel bir oyun paket. Tamam. Kaç paket var? 5. O zaman 8 paketimiz falan vardı demin. Orayı da yanlış söyledik. Sıkıntı yok. Alalım hemen money'i. Aç baba 83'ü. Bak güzel bir şey geliyor. Brezilya. Kaleci. Kim var lan kaleci? Liverpool'dan. Alisson. Alisson mu? Yok. Aynen Alisson lan. 95. Güzel. Kaçmış poz? 96. Oo, dur bakalım. Güzel kart geldi. Vallahi güzel kart geldi. Kulüpte şimdi işler değişecek bakalım. Açtım 77'yi. Lukaku mu? Aynen. 84 güzel. <clears throat> Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Son 3 paketimiz. Buradan bir şey gelmez de dur bakalım. Japon bir kardeşimiz geliyor. Sugita. Haydo varolso. Japon geldi. Şöyle bir bakayım. Tanıdık var mı? Yok. Geç. 77'ye 5. Bu zanaat paketlerinden çıkmadığını anladık yani. O kadar paket açtım. Çıkmıyor zanaatlerden demek ki. 85 oldu ve 83. Geçtik. Evet. FC. Şimdi bak kardeşim. Zaten yeni oyun çıkartıyorsun. Tamam mı? Bari o çıkmadan önce şu paketten bana güzel baba bak Neymar, Messi falan ver yani. Şöyle bir 97 üstü bir kart istiyorum. Hadi bismillah bastık. Abi Eriksen geliyor ya. 97 üstü dedik, 96 verdin, olmadı ki. Yapma be kardeşim.
İçtik. Şimdi ben bir tane de o video kesildiği için bir tane de telafi için ne açacağım abi? Bundan açacağım. 88 89 rating istiyorsun da çok istiyorum be kardeşim ya. 89 ratingi toparlayamayız. Bu ne? Bu yeni gelmiş. 85'e 88. Bu olabilir. Dur bakalım. Şu. Bunu yapamıyoruz. Şunu yaparız ama. Dur. Bunu yapalım. Bunu yapalım arkadaşlar. 88'de bir şey, bir tane tots istiyor. Tamam. Şimdi şu Mateo'yu verelim. Al sana tots. Tamam mı? Ondan sonra 88 istiyorsun değil mi? Al sana 89. 87. Mateo'yu geri aldık. Fark ettim şimdi. Koy geri 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kurtardı bence. Bakalım. Kurtardı. Tam 88 çaktık. Burası tamam. Şunu açalım hemen. Geçtim. Hemen diğer görevi de yapalım. Diğer görev kaç istiyordu abi? 85. Hemen yaparız. İnme aşağı. 84'ler var. Şöyle yapalım. Vertonghen'i vermeyeceğim. Şu 93'lük bir tane vereyim. Bir tane 92 vereyim. Gerisini de 83 84'ten dileriz. 5 6 7 8 9 10 11. Bakalım kurtardı mı? Kurtardı. Oo, hem de rahat rahat kurtarmış. Güzel. Bak artık harbi sağlam bir şey vereceksin. Bak harbi sağlam bir şey vereceksin yani.
Bu videoya özel. 97 dedik. 96'lık kart verdin. Ha, 85'lik geldi, güzel. Bunu da gönder yukarıya. Güzel bir şey ver bana bak. Bu kadar izleyenimiz var. Bu da abonelere özel gelsin. Açtık baba. Çaka geldi. 95. Yapma be kardeşim. Geçtik. Ben daha sağlam bir şeyler beklerdim. Evet arkadaşlar. Bol paketli bir video yaptık. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi eyvallah.